Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak? Hem erkek takipçilerim hem kadın takipçilerim, hepinize iyi seyirler diliyorum. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Tabii ki size uyanlar olacak, uymayanlar olacak. Uyanları kabul ediyorsunuz. Uymayanları da evrene gönderiyorsunuz. Bütün enerjilerimle arkadaşlar. Güzel enerjilerimle falıma hemen başlamak istiyorum. Bu fincanı açtığım andan itibaren bu fal size ait oluyor. Tabii ki e, uyanlar olacak, dediğim gibi uymayanlar olacak. E, güzel olanları kabul edeceksiniz, olmayanları evrene göndereceksiniz. Kanalımıza destek olursanız da şahane olur sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tez zaman kahve falınızda neler çıkacak? Cumartesi gününüzün ilk kahve fincanı şu an itibariyle başladı arkadaşlarım. Hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Çok güzel bir fincan çıktı arkadaşlarım. Baya yoğun bir fincan. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar tam kalbinizde artık bir boşluk oluşmaya başlamış. Yani bu boşluğu artık kim doldurur, kimler doldurur bunu zaman gösterecek ama siz artık kalbinizde sizi seven insanlara bir yer açmayı başarmışsınız. Ee, yani sizi sevmeyenleri siz de bu saatten sonra sevmeyeceksiniz. Ee, çünkü onlar sizden kırmızı bir çizik yemiş arkadaşlar. Bu kırmızı çiziyi yedikleri için kalbinizden attınız ve kalbinize yeni girecek olan kişilere de yer açtınız. Ve ondan sonra ne olacak? Ondan sonra zaten e, kalbinizdeki o ağırlık gidecek. Çünkü sizin demek ki kalbinize e, bu giden kişi çok fazla ağır bir yük, yük veriyordu. Ve bu yükten de yeni kişilerin hayatınıza dahil olmasıyla birlikte e, kurtulacaksınız arkadaşlarım. E, şurayı görüyorsunuzdur. Kapkara bir insan çıktı. Düşüncesi kara, kalbi kara, adım attıkları kara, konuştukları kara, her şeyi kara. Ak diye bir şey yok. Hepsi kara arkadaşlar. E, bu kadının arkası, önü komple sıkıntı çıkmış. E, zaten ilk başta bu sıkıntıyı kendisi yaratıyor. E, bazen çok konuşmak iyi olmuyor arkadaşlar. Bu hem çok konuşuyor hem de boş konuşuyor. E, yani herkese karşı, her şeye karşı bir fikri var. İyi ya da kötü. Buna dili, bunu dile getirdiği zaman e, tabii ki ne oluyor? E, belki çok e, tuhaf bir ortamdayken pat diye düşündüğünü söyleyiveriyor.
Ve bu sefer yadırganıyor. Ama bu kişinin ben yaratılışı olduğunu düşünüyorum. Sonradan olma değil, baştan, e, doğuştan arkadaşlar. Doğuştan herkese çok fazla müdahalesi var. Sadece bu kadını bir erkek dizginleyebilir. Ve bu erkeğin e, şu anda bakmakla sorumlu olduğu iki kişi var. Artık anne baba mı yoksa e, baba kardeş yoksa anne kardeş mi bilemiyorum. İki kişi var. E, bu fırsat buldukça bu kadını dize getirmeye çalışıyor. E, çünkü ancak bu kadın bu erkeği dinleyebilir. Ancak bu erkeğin sözünü dinler. Onun dışında e, hiç kimseyi umursamaz gibi görünüyor şu an itibariyle. Şimdi burada bacak bacak üstüne atmışsınız, bir sandalyede oturuyorsunuz. Sanki bir mülakata girmiş gibi, mülakata girecek gibi arkadaşlarım. Karşı taraf size sorular soruyor. Siz cevap vereceksiniz. Ama böyle bir tedirginlik, bir telaş, bir utangaçlık, e, yanlış cevap verme, e, buna benzer tatlı telaşlar yaşayacaksınız. Ama önümüzdeki e, haftalarda bu mülakata gireceksiniz. Artık e, bir işle alakalı olduğunu düşünüyorum. E, ve bu mülakat belki başvurduğunuz işten sizi görüşmeye çağıracaklar. E, tamamen bununla bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Yani hayal meyal hatırladığınız bazı şeyler var. Çocukluğunuzdan, gençliğinizden bilemiyorum. Hayal meyal. E, aklınıza geldiği zaman keşke o günlere dönsem diyorsunuz. Ama sonradan da düşünüyorsunuz ki e, iyi ki o günler geçmiş çünkü ben çok maddi sıkıntı çektim diyorsunuz. Şu anki durumunuza her zaman şükrediyorsunuz. Çünkü eskiden e, çok çok daha kötüymüş. Şu anda zaman değiştikçe herkes kendini benimsiyor, önemsiyor, e, kendi değerinin farkına varıyor ve ondan sonra hayatı bir şekilde idame ettirmeye çalışıyor. E, ve siz de rüyalarınızda hep geçmişe gidiyorsunuz. Hep geçmişe. E, onların yansımaları e, sizin rüyanıza giriyor. Anlam yüklemeye çalışıyorsunuz, anlam bulmaya çalışıyorsunuz. Acaba bir şey mi olacak, bir şey mi yaşayacağız diyorsunuz ama e, o gördüğünüz kişilerle alakalı e, bazı sıkıntılar yaşanıyor demek ki ama sizle e, bağlantısı olmayan, kesinlikle bağımsız ve bu e, siz çok düşündüğünüz için, o zihinle, o bilinçaltıyla uyuduğunuz için sizin rüyanıza yansıması oluyor. E, sevdiğiniz için arkadaşlarım. Yoksa hani e, sizinle bağlantılı herhangi bir durum e, söz konusu olamaz. Hele ki kötü şu an itibariyle. Ve bu rüyaları e, şöyle bir hafta on gün daha görmeye devam edeceksiniz. Ondan sonra tamamen bilinçaltınız temizleniyor. E, hisleriniz taşlar yerine oturuyor. Kendinize olan güveniniz zaten tartışılmaz üst seviyede ve ondan sonra tutmayın sizi. Şimdi arkadaşlarım, Ee, özellikle bayan takipçilerim, şu anda beni izleyenler. Yani kafanız o kadar karışık ki. Geçmişte iki kişiyi adını bile anmak istemiyorsunuz. Ee, daha yeni ayrıldığınız bir kişi var. Onu hiç görmek istemiyorsunuz. Hayatınıza e, yeni girmeye çalışan o kişiyi e, hakkını yemek istemiyorsunuz. Çünkü ona verebileceğiniz hiçbir şey yok. E, sevginiz dahi yok. Çünkü sevginiz başkasına ait. E, şimdi bu kadar karışık e, bir ilişkinin içinde, ilişkilerin içinde e, doğru yolu bulamamanız gayet normal. E, bir ilişkiye başlanacaksa geçmişteki ilişkiler bitirilmeli. Kalpten, beyinden, zihinden, mantıktan, nereden olursa bitirilmeli. Yeni bir ilişkiye bu kadar ihtiyacınız e, var ise arkadaşlarım, kesinlikle geçmişte yaşadığınız, geçmişte olan kişileri bir kenara atmanız gerekiyor. Silmeniz gerekiyor. Hiç yaşanmamış gibi kabul etmeniz gerekiyor. Tabii ki bunu kabul etmek e, biraz e, ne yazık ki zor olabiliyor ama bunu yaparsanız e, o yeni ilişki kapıları açılacak. Eğer geçmişinizde yaşamaya devam ederseniz bu ilişki kapıları da e, hiç açılmadan kapanmış olacak arkadaşlarım. Şimdi burada bir kadın e, el üstünde bir erkeği tutuyor. Pohpohluyor yani. E, artık kayınvalideniz mi bilemiyorum, e, görümceniz mi bilemiyorum arkadaşlarım, eltiniz mi? E, kesinlikle sizin tamamen e, aile bağlarından e, bu kişi kan bağı olan bir erkeği böyle el üstünde tutuyorlar, pohpohluyorlar. O pohpohladıkça bu erkek iyice şımarmaya başlamış. Zaten şımarıkmış, hepten yoldan çıkmış arkadaşlar. Paraysa para, e, suçlu bile olsa haklısın diyorlar. E, böyle tuhaf bir e, ilişkileri var, aile ortamları var. Sizin de tam tersi, hiç alışkın olmadığınız, e, size ters gelen bazı durumlar yaşanıyor. Şimdi bu durumlara alışmak yerine kendi doğrularınızı kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Şimdi onlar sizin doğrularınızı kabul eder mi? Mümkün değil, etmezler. Siz onun doğrularını kabul eder misiniz? Siz de etmezsiniz. E, madem ki bu insanlar böyle, böyle yaşamayı seviyorlar. Eğer e, sevdiğiniz kişiyle aranızda, ilişkinizde herhangi bir zararı dokunmuyorsa arkadaşlarım, e, bırakın pohpohlamaya devam etsinler. E, iyi de yapsa, kötü de yapsa pohpohlayacaklar zaten. En azından siz bir şey söylemeyin, kötü olmayın derim arkadaşlarım. Şimdi burada bir ok. E, size çevrilmemiş bu. Adında ya da soyadında e, U harfi olan bir kadına çevrilmiş. Adında ya da soyadında U harfi olan bir kadına oklar çevrilmiş. Bu kadın sizin e, kuzeniniz mi, yeğeniniz mi bilemiyorum ama e, arkadaş ortamınızdan da olması muhtemel. E, ve bu kişiyi E, o hedeften alacaksınız. O hedeften kurtaracaksınız. E, çünkü bu bayanın e, bu olan bitenle alakalı hiçbir fikri yok. E, ve kötü şeyler gerçekten yaşamasını istemediğiniz için e, daha önceden birkaç tüyo ve telefon konuşmasından sonra taşları yerine oturtup e, bu bayanı, adında ya da soyadında U harfi olan bayanı e, bu okun hedefinden alacaksınız. Ve o oku geldiği yere ters döndürüp geri çeviriyorsunuz arkadaşlar. E, ben sizin gücünüze, iyi niyetinize, kalbinizin temizliğine inanıyorum ve bu okun bu tarafa terse dönmesi sizin iyi niyetinizle, kalbinizin e, güzelliğiyle olacak arkadaşlar. Şimdi sağlık problemi yaşayan özellikle erkek takipçilerim. Evet, son ayda özellikle şu Kasım ayında üst üste çok fazla sağlık problemi yaşadınız. Yani bir gün başınız ağrıdı, bir gün e, ayaklarınız romatizma oldu, bir gün mideniz ağrıdı. Sürekli. Hani iki gün iyiyseniz bir hafta kötüsünüz. Bu hafta, bu ay Kasım ayı atlattığımız, geçirdiğimiz Kasım ayı e, sizin için sağlık açısından pek de iyi bir şey olmamış. E, ama e, aralığa Bismillah dedik, adım et, adım attık arkadaşlarım. Sizler için e, sağlıkla alakalı çok güzel haberlerim var. E, kendinizi umutsuzluğa kaptırmayın. E, sağlığınız her geçen gün daha iyi olacak. Bunu böyle düşünün. Yani evrene gönderdiğiniz mesajların kıymetini bilin. E, ve bu gerçekten mesajın anlamını çok iyi anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Evrene ne gönderiyorsanız size dönüp dolaşıp o gelecek arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız arkadaşlarım. Bakın e, kara bulutlar hanenin üstünden dışarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Hanenin içinden çıkmış kara bulutlar. Şimdi hanenin içinde bir temizlik, bir sakinlik hakim iken e, alt tarafta artık sizin çok yakın oturan e, kim varsa kan bağınız olan e, bu kişilerin ailevi tartışmaları e, birazcık gündem olacak. Birazcık bunlarla meşgul olmak zorunda kalacaksınız ailecek. E, kafanız zaten dalgın ve yoğundu. Şimdi hepten kafanız dağılacak. E, yani kendi işte e, sorunlarınızla mı uğraşacaksınız yoksa o hanenin sorunlarıyla mı uğraşmaktan e, kendinize bir türlü fırsat bulamayacaksınız. Ama aralığın ikinci haftasından itibaren e, kendinize bakmaya, ilgilenmeye bol bol fırsat bulacaksınız. E, tabii ki bu arada da sağlığınıza dikkat edin arkadaşlarım. E, müjdemi isterim. Güzel bir haberiniz var. E, tam da böyle artık umudu kestiğiniz o haber. Umudu kestiniz. Tamam dediniz, her şey bitti. Olmuyorsa da zorlamanın bir anlamı yok. E, madem ki olmuyor, olmuyorsa olmuyor. Çok da umurumda demişsiniz. Tam da bunu dediğinizde e, bu haber geliyor arkadaşlarım. İnşallah şimdiden gözünüz aydın olsun diyor, diyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.